Vahdet Bey, önce sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Antalya'da yaşıyordum. Fotoğrafçılık ve ithalat işiyle uğraşıyordum. Daha sonra Mısır'a geldim. Kum Heykel Müzesi için.
Ne zaman geldiniz?
dokuz Haziran.
Buranın yapımı ne kadar sürdü?
yedi ay sürdü. Bu gördüğünüz alan sekiz bin metrekaredir. Heykellerin olduğu alan iki bölümden oluşur. Yarısı mitolojik bölümdür, yarısı Wonderland, çocuklara ayrılmış bir bölümdür. Biz burada toplam on iki bin beş yüz metreküp kum kullandık.
Hı hı.
beş bin ton su kullandık.
Hı.
Ortadaki heykellerimiz üç boyutludur. Duvarlara biz rölyef deriz. Ortadaki heykellerimizin Zeus'un yüksekliği on metredir.
Hı.
Kleopatra'nın yüksekliği sekiz, sekiz buçuk metredir.
Rölyeflerde daha çok neler neleri anlattınız?
Ee, savaş, Mısır ve Yunan mitolojisini anlattık. Dünyadan, ünlü mitolojilerden örnekler alarak yaptık bunları. Burada yaklaşık on beş ülkeden kırk sanatçı çalıştı.
Hı hı.
Toplamda üst üste korsanız kırk kişi toplam üç ay, dört ay çalışmış oldu burada.
Hı hı.
Bazı heykellerin yapımı bir ay sürdü. Bazı detaylı heykellerin yapımı iki ay sürdü. Bir de burada şartlar tabii ki biraz daha zor. Kumu dört yüz kilometre mesafeden getirdik. on iki bin beş yüz metreküp kumu dört yüz kilometre mesafeden.
on iki bin beş yüz metreküp.
Aynen.
Kumun belli bir özelliğinin olması gerekiyor mu?
Tabii ki çok özel bir kum.
Hı.
Her kumda bu işi yapamıyorsunuz.
Hı.
Bunu e, belirli bir oranda içerisinde kil olması gerekiyor. Kumun kendi tozu olması gerekiyor.
Tutması için. Ha.
Tutması, kaynaşması için. Çünkü bu su ve kumdur. Başka hiçbir şey değil.
Suyu nereden temin ediyorsunuz?
İçme suyu.
İçme suyu olması lazım.
Mısır'da içme suyu alıp kullanıyoruz.
<laughs> Anlaşıldı.
<laughs> Normal su bulunmazken biz içme suyuyla bunu
Ne zaman açılışını yaptınız?
yirmi iki Ocak.
Ocak'ta.
yirmi iki Ocak'ta açtık.
Aha.
Ee, yavaş yavaş. Bunlar dünyanın farklı ülkelerinden geliyorlar. Bu iş için özel yetiştirilmiş, kendilerini yetiştirmiş sanatçılar. Şu an yağmur sonrası zararı düzeltmeye çalışıyoruz. Yağmurun bize vermiş olduğu zarar. Çünkü bunun tamamı kum ve sudur. Başka hiçbir şey yoktur.
Dolayısıyla yağmur oldukça zararlı.
Çok zararlı değil. Çok şey yağarsa zararlı.
Hı hı.
Sürekli yağarsa kum kendini taşıyamıyor.
Şiddetli. Hı.
Ama şöyle günlük, günlük demeyeyim de ara sıra böyle beş on dakika atıştırırsa hiçbir zararı yok.
Sıkıntı yok. Hı hı.
Sıkıntı yok ama buradaki verdiği zarar bir gün boyunca yağdı. Durmaksızın ve çok yumuşak yağdı.
Hı hı. Kaç usta çalıştı bu projede?
Bu projede kırk sanatçı çalıştı. on beş farklı ülkede.
Çok
İçlerinde Türk de var.
anladım.
Önce bu kumu sıkıştırıyoruz biz. Gördüğünüz gibi bu yüksekliğe çıkana kadar makinalarla sıkıştırıyoruz boxların içerisinde. Daha sonra kesmeye başlanıyor.
Yukarıdan başlanıp aşağıya doğru.
Yukarıdan başlanmak zorunda. Boxların yüksekliği altmış santimdir. Her gün en fazla, en hızlı altmış santim işleyebilirsiniz.
Ne kadar sıkışık halde bırakıyorsunuz önce o boxları?
Bir hafta.
Bir hafta.
Bir hafta minimum sıkışık halde kalması lazım ki yapısındaki suyu atsın. Zaten heykel bittikten sonra da hemen yapısındaki suyu atmıyor. İki ay sonra atıyor.
Oo, o zaman epey bir bekleme süresi var.
Yarı, tabii o, o şey yapabiliyorsunuz. Heykeli kesip siz devam edebiliyorsunuz. O içten içten atıyor suyu.
Yukarıdan aşağıya doğru siz yaparken o suyunu atıyor.
Yukarıdan aşağıya sızarak atıyor.
Hmm.
Bir de bura, Kum Müzesi'nin başka bir özelliği var. Her yıl yenilemeniz gerekiyor.
Baştan aşağı.
Baştan aşağı komple. Yıkıp tekrar yapmanız gerekiyor.
Siz adım adım mı yapacaksınız yoksa belli dönem kapatıp burayı?
Kapatıp buranın sezonunun en düşük olduğu dönemde kapatıp yapacağız. Artık bundan sonrası iki ay sürer. İlk yapımı yedi ay sürdü.
Ha ha ha. Çünkü altyapısı oldukça zor.
Kumumuz burada. Altyapı hazır, her şey hazır.
Kumu temin etmek uzun süre alıyor.
Tabii sanatçılarımız hazır, standart. Gelip gidecekler, yapacaklar. E, kumumuz hazır. Kum daha önce getirip stoklanacak ilave kumunuz vesaire. Dolayısıyla da biraz daha şey sürecek burada yapım. Kolay olacak.
Peki iş yaparken zorluklarla karşılaştınız mı?
Tabii ki karşılaşıyorsunuz. Mutlaka. Ee, makine bulamıyorsunuz, ekipman bulamıyorsunuz.
Hı hı.
Böyle sıkıntıları var bu ülkenin.
Hı hı.
İşte içme suyunda sıkıntı çekiyorsunuz, kumda sıkıntı çekiyorsunuz. Çünkü bu bölgede kum yapısında tuz var, kullanamıyorsunuz. Çok uzaktan getirmek zorundasınız.
Hı.
Ciddi bir yatırım yaptınız buraya o zaman.
Çok ciddi bir
Peki geri dönüşleri konusunda memnun musunuz şimdilik?
Daha yeniyiz. Tahmin ediyorum. Olacağız. Bekliyoruz yani. Yatırım onun için yapılır. Kazanmak için yapılır.
Peki Türkiye'de böyle bir projeyi hayata geçirme düşünceniz var mı?
Mümkün. Mümkün. Önce burayı bir başarmam lazım.
Çok güzel.
Gördüğünüz gibi su ve kum. Hiçbir kimyasal madde içermez. Bu beyaz kum. Bir de dünyada biz burada ilk bir şeyi başardık. Çift renkli kum kullandık. Siyah, şey, sarı ve beyaz olmak üzere.
Hmm.
Dünyada ilktir bu.